Merhaba, bugün sizlere İslam dininde büyük bir öneme sahip olan pazartesi ve perşembe oruçlarından bahsedeceğiz. PeygamberEfendimiz pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmanın faziletine dikkat çekmiştir. Bu günlerde oruç tutmak, Allah'a yakınlaşmak için önemli bir ibadet şeklidir. Pazartesi gününün önemi, Peygamber Efendimizin doğum günü olması ve perşembe gününün önemi ise amellerin Allah'a arz edilmesidir. Pazartesi ve perşembe oruçları hem ruhen hem de bedenen arınmamıza yardımcı olur. Aynı zamanda bu oruçlar sayesinde sabır ve disiplin kazanırız. Bu ibadeti hayatımıza dahil ederek hem kendimize hem de çevremize örnek olabiliriz. Unutmayalım ki oruç sadece aç kalmak değil, aynı zamanda manevi bir arınma sürecidir. Pazartesi ve perşembe oruçlarını tutarak bu güzel sünneti yaşatmaya devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah kabul etsin.